Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl mod indirdiğimi size göstereceğim. Hiç mod videosu çekmedim. Sadece Selçuk Aksoy kanalına arkadaşımla bir video çektik. Ve onun o modu nereden bulduğunu size göstereceğim şimdi. Minecraft P Ustası isimli bir şey. Minecraft P Ustası. Buradan girdik. Burada her şeyin modu var. Mesela karakter modu dediğinizde karakter modu. Hmm. Mesela yapılar diyorum. Ortaçağ kaleleri, modern evler, hmm, araçlar, gemiler, uzay gemileri, uçan gemiler, böyle her şey için kaynıyor. Mesela buradan haritalara girelim. Harita var yani. Macera var. Bunlar harita mesela, böyle şeyler. Mesela yaratıcı, mesela başka bir şeye gireyim. Add-on var. Mesela bunlar şey mod, silah modu gibi şeyler, araba modu. Bunlardan da şey olur. Mesela bunlar yani. İndirmek nasıl oluyor onu göstereyim. Diyelim bir yapı indireceksiniz. Şu yapıyı indirmek istiyorum mesela. Şu yapıyı indirmek istiyorum. Yapıya yükleye tıklayacaksınız. Buradan dünyanızı seçeceksiniz. Burada dünyalar olacak. Mesela ben şuraya yapmak istiyorum mesela. Haritayı kontrol ediyor ilk başta. Ama harita açılmadı. Mesela başka bir harita yapayım. Ee, şunu diyelim mesela. Harita kontrol ediliyor. Burada inşaata tıklayacaksınız. Burada reklam çıkacak. O reklamı kapatacaksınız. Zaten yani. Hazır tıklayacak. Minecraft'ta aç'a tıklayacaksınız. Ve o girdiğiniz mod, yani o girdiğiniz şehirde bu olmuş olacak. İsterseniz ben hemen gireyim oraya. Ve evet arkadaşlar, geldim ve kale görüyorsunuz işte. Onu Minecraft aç'a tıkladığınız anda şu an kalem oluşuyor. Biraz kasmaları var. Burada da ben saçma sapan bir yer yaptım. Böyle kale ismi verdim saçma sapan. Ee, böyle rastgele oynuyordum. Mesela kale burası. Şu an biraz kasıyor. Hemen şimdi kendine gelir.
Biraz bir kasma var çünkü. Hmm. Her neyse biz içini geçelim. O sırada. Düzelecektir, merak etmeyin. Böyle olduğuna bakmayın. Biz biraz içini gelelim. Ha, bildiğiniz bir kale yani. Bir şey kırmak için elime elmas kılıcı alıyorum. Bir şey kırmamak için. Ha, bildiğiniz kale yani. Ama burada daha çok kaleye benzemiyor. Daha değişik bir yere benziyor ama olsun. Önemli değil. Bak creeper spawn olmuş. Öldü. Biraz da uçaraktan size göstereyim. Hem nerede indirdiğimi göstereyim hem de kale modunu tanıtmış oluyorum. Yani böyle bir kale. Creeper kalesinde her yerde creeper var. İçerisi herhalde burada toplantı odası gibi bir yer. Her neyse buradan çıkıyorum. Mesela bak burada da bir girme yeri var. Sanırım yok yokmuş. Anlamıyorum. Çok kaleye benzememiş. İçine girebileceğim bir yer yok mu? Ha bak kalemiz şu anda oldu. Oluşmuş kale ha. Ama hala yerden yüksekti. Bunu anlayamadım. Lamalar var üst tarafta. Niye acaba? Ben bunu öyle gösterme amacıyla indirdim. Yani siz başka modlar da indirebilirsiniz. Arama modu indirebilirsiniz. Silah modu indirebilirsiniz. Burada her, her mod var. Ve Minecraft'ın her sürümüne atıyor yani. Diyelim Minecraft P'niz olsun. Minecraft Beta'nız olsun. Her hepsine yapıyor. Zaten bu Minecraft P ustası. En iyi P'dedir herhalde. Ama da yani iyi işe yarar şeyler var. Dediğim gibi ya. Bu da işe yarar bir şey yani. Ama içini göstereceğim de içine bilmiyorum nasıl girileceğini. İçi var mı onu bilmiyorum. Mesela şuradan kırıp girmeye çalışayım. Ama olsun. Önemli değil. Acaba giriliyor mu? Ben ona bakacağım çünkü. İçi var. İçi var gibi de yok gibi de. İçi bir değişik. Var. Buralar bize niye gözükmedi ben onu anlamadım. Yoksa girmek için başka bir yol mu var?
Çok değişik bir kale. Güzel ama creeper dolu. Bak giriş varmış. Herhalde ben görmedim. Ben bir giriş varmış. Güzel yani, işi görür. Ama yerden biraz yüksekti. Onu anlamadım. Ha. Oyunda hata var sanırım. Aynen, oyunda bir hata oluştu. Tam da hata sayılmaz. Mod, mod biraz kastığı için olmuş olabilir. Deniz yoktu çünkü benim kalemin yanında deniz yoktu ya. Yani kale dediğim yerde deniz yoktu. Her neyse, önemli değil. Çok boş yaptım. Buraları geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar, şurada Minecraft P ustası, buna böyle girip işinizi halledebilirsiniz. Ben çıkacağım tabii ki. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle bildir bildirimlenme videolara gelecek diyorsanız evet gelecek. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.